Evet sevgili arkadaşlar, Müzik ve Yol programımıza hoş geldiniz. Ben Paul Dwyer. Bu hafta Afyonkarahisar ilçelerde gezeceğiz. İki tane birbirinden güzel Çay ve Emirdağ. Müzik olacak, eğlence olacak. Haydi bakayım. Program başlayıversin gari. Evet sevgili arkadaşlar, Afyonkarahisar'ın ilçesi Çay'dayız. Burada yöresel sanatçı Nevzat Altındağ bizi bekliyor. Ne güzel yöresel müzikler. Dinleyelim gari.
Ben giderim oduna, şahan derler adıma. Geleli 3 ay oldu, doyamadım dadına. Yalan mıydı Yaşar? Karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar. Karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar. Kınalı ellerine, incecik bellerine, güzelleri dökün ettin Afyon'un yollarına. Yalan mıydı Yaşar? Karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar. Karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar.
Evet sevgili arkadaşlar, Afyonkarahisar'ın ilçesindeyiz. Çay burası. Yanımda Nevzat Altındağ abimiz var.
Donduk. Değil mi abi?
Evet.
Yani bayağı soğuk bir yer.
Önce ben diyorum ki Habertürk kanalına ve ekibine Yeşil Çayımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk efendim. İkimiz donduk. Ama yine de sizin için neler yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bak abimiz de bile hasta olacağız diye korktuk. Abi sizi tanıyalım önce donmadan.
Ben Çay ilçesindeyim. Nevzat altında mahalle sanatçıyım. Kendi derlediğim türkülerim vardır. Düğünlere, festivallere, bu gibi türle ekmeğimi bu yüzden kazanıyorum.
Şimdi çayda ne türlü müzikler yapıyorsunuz ağırlık?
Düğünlerde yerel oyunlar vardır, yerel türküler vardır. Tabii piyasa türküler de geçiyor arada. Genellikle ağırlıkla mahalli yöresel türküler okuyorum ben. Yöresel.
Bir de sizin mesela ne derler ona? Ben hep takılıyorum orada. Değerleme mi?
Derleme.
Değerleme. Ha.
Derleme. Şimdi zaten benim kendi yaptığım derlemelerim var. Kendi gerçek öyküsü yaşanmış olayları olan türküleri ben köylerden gidip derliyorum kendim.
Bu hikayeleri nasıl buluyorsunuz?
Şimdi örneğin bir develi türküsü vardır bizim. Afyon Bolvedin arasında bir köprümüz vardır. Eski yapım bir köprü, tabii o yıkıldı, yenisi var şimdi. O köprüde çay eski Bolvedin çaya rağmen eski ilçelerden. Önceki tabii resmi işlerimiz, bu nikah olayı, askerlik şubesi, resmi olaylar hep Bolvedin'e gidilirdi. Bir düğün anında bir nikah merasimine giderken orada otobüs direksiyon hakimiyetini kaybediyor şoför. Tabii suya gidiyor. Orada 4 ölü birden veriliyor. Tabii bunun öyküsünü buldum ve okudum.
Ben meraklı bekliyorum efendim.
Okuyabilirim. Tamam.
Parmaklarınız çalışacak mı? Ben merak ediyorum.
Çalışır. <laughs>
<laughs>
Otomobil urganı, telli çarşaf yorganı. Otomobil urganı, telli çarşaf yorganı. Dudu kızı sorarsanız oy oy, develinin kurbanı. Dudu kızı sorarsanız oy oy, develinin kurbanı.
Bu parçalar sanki biraz zeybek tarzı var.
Tam zeybek olmasa da tabii burası bir merkezi bölge olduğu için Uşak, Kütahya tabii biraz da zeybeğe kaçıyor yani biraz. Zeybek havası var yani bunların içinde.
Çok mozaik. Yani her taraftan etkilenmiş.
Evet, mozaik tabii. Etkilenmiş, evet.
Şimdi bunun haricinden
Etkilenmiş. Yine bir kendi derlediğim türküm var. Çayımıza 4-5 kilometre bir, şimdi yeni ismi Pınarkaya, eski adı Gedil. Orada da böyle bir öyküsü olayları var. Tabii bir zamanda genç birisi böyle çadırlara, obalara, hayvan haşaret zamanı indiklerinde bu Ramazan bir ayında bu kızı zorla kaçırıyorlar. Ali amca var, rahmetli oldu. O seviyor ama kızda bir karşılık olmadığı için arkadaş Ali amca böyle dört kafadarla bunları kaçırıyorlar, köye götürüyor. Bunu sahip olmaya çalışıyor. Tabii olmuyor. Bunu köyde muhtar, jandarma bu araştırmaya, aramaya çıkıyorlar. Kız en sonunda bulunuyor. Bu insanlarımız tabii cezalarını çekiyorlar haliyle yani. Ne uzundur Gedil yolu, koptu fistanımın kolu. Sıkıştırma emmim oğlu, görünüyor Gedil yolu, görünüyor Gedil yolu. Oy neresi, vay neresi, burası Gedil deresi. Sıkıştırma emmim oğlu, her yanlarım el beresi, yanaklarım el beresi.
Evet Nevzat abi, güneşle başladık fakat bulutlar, rüzgar başladı.
Evet.
Yolumuz devam. Gerçekten sizin bölge çok soğuktur.
Bölgemiz soğuk, insanlar sıcaktır yalnız. İnsanlar sıcaktır.
Maşallah, Allah bozmasın. Gitmeden, hatta giderken güzel bir parça çalalım mı?
Tabii. Benim kendi türkü formatında sözümüzü kendime ait bir bestemi okuyayım ben.
Kendi parçalarınız daha güzel.
Kendime, evet.
Evet. Arkadaşlar, yollarımız devam. Oh, parmaklar çalışmıyor be.
Karahisar güzelleri kaymak süzerler. Karahisar güzelleri kaymak süzerler. Köylerinde kızları haşhaş keserler. Köylerinde kızları haşhaş keserler. Akşam olur güzelleri bir bir geçerler. Akşam olur güzelleri bir bir geçerler. Baba bana hangi köyden alacaksın? Anne bana hangi yerden alacaksın? Baba bana hangi yerden alacaksın? Anne bana hangi köyden alacaksın?
Baba.
Evet sevgili arkadaşlar, Emirdağ'ın eteğindeyiz. Havalar biraz soğuk fakat bize bekleyen yöresel sanatçı Halil Rıfat Aydemir abimiz bekliyor. Ondan güzel Emirdağ türküleri hep beraber dinleyelim.
Gün doğdu ya damlarının deliği de, gün doğdu ya damlarının deliği. Domurcuktur nazlı yarın beliği, eller beliği. Kıvırcıktır nazlı yarın beliği, eller beliği. Babayın kılığı aptal kılığı da, babayın kılığı aptal kılığı. Ver esmer mayamı eğlensin gönlüm, şu benim gönlüm. Ver esmer mayamı eğlensin gönlüm, şu benim gönlüm.